Arkadaşlar Efe'yi bulacağım arkadaşlar Eymen'e.
Silah yardım olur mu?
Bu arkadaşlar Eymen'e. Ben çok kötü durumdayım. Çok halsiz. beş gündür bir şey yemedik arkadaşlar. Çok yutkunum. Parka gideceğiz bundan sonra su içmeye. Eymen'i kurtarmaya gidiyorum. Kurtarmaya gidiyorum arkadaşlar. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ben atlayacağım. Çünkü gitmişti bir şey oradan. Git. Eymen sanırım burada tek başına. Eymen. Eymen burada arkadaşlar. Eymen kalk kanka kalk. Eymen kalk kanka gel. Eymen kalk gitti. Gitti canavar kanka. Kanka gel kanka. Kanka gel kanka gel. Gel kanka gel. Bekle kanka. Pini çözeyim. Bas kanka. Gidelim hadi, atlayabilirsin hadi. Toparlan kanka. Toparlan kanka. Toparlan. Kanka kanka hadi git.
Silah işimize yaramadı.
Tamam. Aa, aa, pat pat ta ta. Aa.
Allah'ım.
Arkadaşlar bir şey beni sürüklüyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir şey beni sürüklüyor arkadaşlar. Bir tane canavar geldi.
Ah.
En son canavar Eymen canavardan beni de kurtardı. Kendi de kurtuldu arkadaşlar. Çok mutluyuz şu an arkadaşlar, ikimiz de kurtulduğumuz için. Bir daha eve girmeyi düşünmüyoruz. Girmemeye de çalışacağız arkadaşlar. Siz isterseniz tabii ki de gireriz. İstediğiniz yere bize söyleyin. Girelim arkadaşlar. Onun gizemini çözelim. Arkadaşlar bir de gizemi şuymuş arkadaşlar. Ee, o işte bakkal, bakkal silahlanmış arkadaşlar. Silahlandığı için orada ruhlar var. Ruhlar arkadaşlar, cinler gelmiş. Cinler o evi artık kontrol ediyormuş arkadaşlar. Göğsümden bir yara var arkadaşlar. Bıçak yarası. Sıyrıldı. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar siz istediğiniz yeri gösterin. Biz her zaman sizin için her şeyi yapacağız. Siz de bizim için abone